Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hayatta Kalmanın ikinci bölümünü yapıyoruz. Yanımda Ömer var arkadaşlar bugün yine. Ne yapıyorsun Ömer?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Şimdi arkadaşlar evimizi yapacağız. Bu videoyu biraz kısa tutmaya çalışacağım. O zaman evi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar tekrar başladık. Ben bir yatak yapacağım ya. Yatak sorunumuz var. Hemen iki yatak da benden olsun. Koydum ben şöyle. Son birer gelirse direkt koyuyoruz artık. Burada daha fazla odun var. Bakın şurada da var. Şunu alalım. Tamam. 1, 2, 3. Üste çıktım. 1. Bekle abicim. 2. Şurada da.
Evin ortasına koyulur mu Furkan? <clears throat>
Hı?
Evin ortasına yatak mı koyulur?
Ne olacak, şu anlık kalsın.
Kalmasın.
Şu an.
Şu anlık da kalmasın.
Arkadaşlar çok küçük bir kardeşim.
Sen küçüksün.
1, 2, 3, 4. Şurada 1, 2, 3, 4. Tamam. Odun asla çok harcamayacağız herhalde. 1, 2, 3. Ah. Yeter hocam. Arkadaşlar tam hızla devam ediyoruz. Evi yapmaya bence müthiş oluyor. Neyse ben biraz odun koyayım şuraya da. Ömer eşyaları şimdiden koyma. Tamam kalsın.
Ne geldi sandık?
Ne alaka bağ nasıl gelsin? Ben neredeyim Ömer? Hemen çık. Hemen çık.
Ben tamam.
Sinirden ölüyorum. Neyse erkek uyuyalım Ömer gel. Uyuyamıyor. 2, 3, 4. Burada 1, 2, 3, 4 olmaz. 1, 2, 3, 4. Tamam hadi şimdi uyuyoruz herhalde. Uyuyamıyoruz.
Furkan sandık sana gelmiş.
Tamam.
Ne bu? Boğulmuş. Ben şimdi onu boğmakla öldürürüm. Çekil lan. Geber. Neyse. Koyuyorum al.
Koyma. At.
Ya uyu hadi uyu. Uyu. Uyu.
Alacağım ya.
Uyusana.
Arkadaşlar Furkan'ı trollüyorum.
Devam ediyoruz tamız. Neyse. Git zannedersen oğlum bir et bir. Şimdi tamam. Bum bum bum. Bum bum. Şöyle. Hop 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 yavrum. Şu an arkadaşlar hesaplamalar yapıyoruz. Neyse. Şu evin etrafını biraz daha toprak koymam lazım. Lazım bence. Ben herhalde toprak var. Koyayım o zaman. Evet. Varmış zaten. Ama sen benim geçtiğim yerlere niye geliyorsun oğlum? Arkadaşlar mecburen böyle koyuyoruz yani. Buraları böyle kapatacağız. Şu su kalsın. Suyu kapatma. Suyu kapatma. Kalan bunları da şuraya koyayım. Yetmedi, bir tane alacağım. Şurada. Pis. Ha, şu deniz kenarına çok koyma. Ha, deniz kenarına çok koyma. Koyma, boş ver. Suyu şuradan böyle giriyoruz ya. Oralara çok koyma. Tamam arkadaşlar. Ömer evin altını yapmıyor musun sen? Yapayım.
Ben beyaz odunları koymaya başladım. Bende de var. Devam ediyoruz. Ama geri kalırsa kapatırsın. Bende beyaz odun kalmadı. Aslında vermiştim. Güncelleme daha yapacağım ya. Şuradan böyle koysak. Çünkü içten kötü gözüküyor ya böyle de. İç görünüşte önemli sonuçta. Camlar içten öyle kötü gözüküyor. Birleşik gibi gözüküyor. Çok kötü.
Bende de bitti.
Git beyaz odun kas biraz var burada.
Bir ağaç yeter zaten.
Tamam. Böyle de kaç boşluk kalıyor? 3 boşluk galiba. Ha, yerde 3 boşluk kaldı böyle de. Böyle kapatayım değil mi direkt ya? İyi olur. Tamam arkadaşlar, şimdi ben biraz cam falan toplayayım. Kapı giriş, giriş, giriş. Giriş en düz yerden olsun. Burada normalde en güzel yer. Ama burada da su var. Suyu da kapatmak hiç istemiyorum. Şuraya doğru tarla falan yaparız ya. Su var ya. Burayı değil. Bu olabilir. Önünü biraz açarız. Burada olabilir. Eve bakarsak şuradan giriş olması daha güzel olur. Veya şuradan. Şuradan bir giriş yapalım hemen. Buradan giriş yaparsak olmaz. Ama en açık yer de buraya. Boş ver, suyu takmayalım ya. Ev girişi burada olsun. Çok havalı durur bence. Aa, tamam. Ömer.
Tamam.
Daha beyaz odunun var değil mi? Koy şuralara da.
İki tane kaldı tamam.
Aa, beyaz odun versene bana. Daha yok.
Biraz da daha vereyim.
Kum değil mi lan?
Beyaz kum.
Beyaz kum, kırmızı kum. Bak şu kapı etrafını şu beyaz odun yapacağım. Ben kaka gidiyorum.
Aklıma bir şey geldi Furkan.
3 tanecik odun yeter ya. Ben kısayım da ne olur ne olmaz. 1, 2, 3, 4 yeter. Hatta artar bile. Bir tık fazla topladım. Çevirelim abi odunları şimdi. O. Az önce yanlış bir matematik hesaplama mı yaptım? 4 tane odun topladım, dedim ki 12 tane dedim. Kapıyı da bu kapıdan mı yapalım? Hı. Körük nasıl yapılıyor?
Anne acıktı.
Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Video 10 dakikayı buldu. Sonra şu kapı camları yapacağız. Kapıyla camları. Evin temelini attık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.